Merhaba, Türkmeneli Televizyon'da fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz elektromanyetik teori. Önce dalgaların özelliklerini bir hatırlayalım. Dalgalar titreşim doğrultusuna ve taşıdıkları enerjiye göre iki gruba ayrılırlar. Titreşim doğrultusuna göre olan dalgalar enine dalgalar ve boyuna dalgalar olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılır. Enine dalgalar, elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Aynı zamanda deprem, su ve yay dalgaları da hem enine hem boyuna dalga olabilir. Ses dalgaları da sadece boyuna dalgalardır. Buna dikkat edin. Yani elektromanyetik dalga sadece enine dalgadır. Ses dalgası da sadece boyuna dalgadır. Taşıdıkları enerjiye göre de yine ikiye ayrılıyor. Mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere. Burada belirleyici olan şey maddesel ortam. Mekanik dalgalar yayılabilmek için ortama ihtiyaç duyarlar. Yani bir illa bir ortam olmalı. Su, hava gibi bir ortam olması gerekir ya da katı. Elektromanyetik dalgalarsa ortama ihtiyaç duymazlar. Boşlukta da yayılabilirler. Ortamların içinde de yayılabilirler. Mekanik dalgalar deprem, su, yay, ses dalgası gibi dalgalardır. O yüzden biz uzay boşluğunda konuştuğumuzda sesimizi duyuramayız karşı tarafa. Peki uzay boşluğunda nasıl haberleşiyor uzay araçlarındaki astronotlar birbiriyle? Onun cevabı da radyo dalgalarını, yani elektromanyetik dalgaları kullanarak haberleşiyorlar. Çünkü elektromanyetik dalgalar uzay boşluğunda yayılabilen dalgalardır. Şimdi enine ve boyuna dalgaların özelliklerine bir bakalım. Ne demek enine ve boyuna dalga? Enine dalgalarda titreşim yukarıya aşağı olurken ilerleme doğrultusu sağa doğrudur. Yani titreşim doğrultusuyla ilerleme doğrultusu birbirine diktir. Boyuna dalgalarda ise titreşim yatay doğrultuda, ilerleme de yatay doğrultuda. Yani titreşim ve ilerleme doğrultusu aynıdır. Enine dalgalar, biraz önceki sayfada söylemiştik. Elektromanyetik dalgalar enine dalgadır. Ses dalgaları ise boyuna dalgadır. Yani ses dalgaları bu şekilde ilerler. Havanın sıkışması ve genişlemesiyle ilerlerler. Şimdi elektromanyetik dalgaların özelliklerine bir bakalım. Neler var? Elektromanyetik spektrumda elektromanyetik dalgaları inceliyoruz. Burada dalga boyuna göre dalgalar özelliklerini değiştirirler.
En fazla dalga boyuna sahip olan dalgalar radyo dalgalarıdır. En uzak mesafelere gidebilirler ve enerjisi düşüktür. Yani dalga boyu eğer büyükse enerji küçük olur. Dalga boyu küçükse enerji giderek artar. Gördüğünüz gibi sağa doğru ilerledikçe dalga boyumuz giderek azalıyor. Dolayısıyla enerjimiz giderek artar. Yani radyo dalgaları, mikrodalga, kızılötesi, görünür ışık, bu bölgeye kadar olan dalgalar bizim için zararsız dalgalardır. Tabii görünür ışıkta, ışıktan sonrası mor ötesi, işte güneş ışıkları mesela fazla güneşte kaldığımızda vücudumuza zarar vermeye başlıyor artık. Buradan sonra enerji daha da fazla arttığı için bizim için zararlı olmaya başlar. Mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları. X ışınlarını biliyorsunuz röntgen çekimlerinde kullanıyoruz. Gama ışınları da radyoaktif tepkimelerde ortaya çıkan ışınlar ve öldürücü olabiliyor. Gama ışınları bu nedenle atom çekirdeği boyutundaki ışınlardır. Radyo dalgaları ise bina boyutunda, gördüğünüz gibi mikrodalgalara göre binalar, insanlar, kelebek gibi bu şekilde giderek küçülüyor. Burada tabii enerjiyle ilgili olduğu için de sıcaklık da dalga boyu azaldıkça giderek artar. Şimdi elektromanyetik dalgaların nasıl oluştuğuna bir bakalım. Neden, nasıl elde edebiliyoruz elektromanyetik dalgaları? Elektromanyetik dalgalar boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Elektromanyetik isminden de geldiği gibi elektrik alan ve manyetik alan değişimiyle meydana gelen dalgalardır. Elektrik alan değişimi, burada gördüğünüz gibi elektrik alanı çizmişiz ve şurada elektrik alan maksimumken giderek azalıyor, sıfır oluyor. Bu durumda manyetik alan da değişim gösteriyor. Yani elektrik ve manyetik alan değişimi birbirini besliyor diyebiliriz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Şuradaki sarıyla gösterilen manyetik alan çizgileri ve kırmızıyla gösterilen elektrik alan çizgileri her zaman birbirine dik konumda olurlar. Tabi ilerleme doğrultusu da yine onlara dik konumda olacak. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Elektromanyetik dalgaların elde edilebilmesi için değişken elektrik alana ve değişken manyetik alana ihtiyacımız var. Bu arada elektrik alan ve manyetik alan aynı fazdadırlar yayılırken. Şimdi Maxwell'in elektromanyetik teoriye katkılarına bir bakalım. Maxwell birden fazla dört e, tane ana konuyu birleştirip Maxwell denklemleri adı altında inceliyoruz bu dört tane konuyu. Şimdi onlara bakalım. bin sekiz yüz altmışta elektrik ve manyetik alanlarla ilgili kanunları birbiriyle ilişkilendirmiştir Maxwell. Bunların genel adına Maxwell kanunları denir.
Durgun elektrik yükü etrafında elektrik alan oluştuğunu biliyorduk zaten. Artı yükten dışarıya doğru bir elektrik alan oluşur. Eksi yüklerde ise içeriye doğru bir elektrik alan oluşur. Elektrik alan çizgilerinde dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de şu. Elektrik alan artı yükte başlar ve eksi yükte biter. Yani belli bir başlangıç ve bitiş noktası vardır. Manyetik alan çizgilerine gelecek olursak, manyetik alan çizgileri kapalı eğriler şeklindedir. Tek bir kutup bulunmaz. Mesela mıknatısı düşünecek olursak şuraya çizelim. N kutbu, S kutbu olsun. Mıknatısın manyetik alan çizgileri dışarıda N'den S'ye doğruyken içeride S'den N'ye doğru olur. Gördüğünüz gibi burada belli bir başlangıç noktasından bir tane daha çizelim isterseniz daha iyi anlarsınız. Şurada N'den dışarıya doğru S'ye doğru geliyor. Ancak mıknatısın içinde S'den N'ye doğru. Gördüğünüz gibi belli bir başlangıç ya da bitiş noktasından söz edemiyoruz. Kapalı eğriler şeklindedir. Bu nedenle tek bir kutup bulunmaz. Şimdi değişken elektrik alan aynı fazda kendisine dik değişken bir manyetik alan meydana getirdiğini söylemiştik. Bunun tersi de doğru. Yani değişen manyetik alanda aynı fazda kendine dik değişken bir elektrik alan meydana getirir. Yani elektrik alan ve manyetik alan birbirini besliyor diyebiliriz. Burada da şekilde de görüldüğü gibi. Şimdi buradaki şeklimizde oluşan akıma sürülme akımı denir. Buradaki sürülme akımı da manyet, elektrik alanının değişiminden ortaya çıkan bir akımdır. Dolayısıyla birim zamandaki elektrik alan değişimiyle ifade edilir ve sürülme akımı delta E bölü delta T ile orantılıdır. Yalnız buna dikkat edin, orantılı yani eşittir diyemiyoruz. Başka büyüklükler de var. Bununla orantılıdır deriz. Şimdi elektromanyetik dalgaların özelliklerini bir toparlayalım. Nedir özellikleri? Elektromanyetik dalgalar yüklerin ivmeli hareketiyle meydana gelirler. Yani yüklerin sabit hızla hareket etmesiyle yayılan elektromanyetik dalga elde edemeyiz. Elektromanyetik dalga elde edebilmek için ivmeli yüklerin hareketine ihtiyacımız olduğu için ivmelendirebilmek için bir enerji harcamamız lazım. Mesela bir arabayı hızlandırabilmek için daha fazla gaza basmamız lazım. Yani enerji harcamamız lazım. Elektromanyetik dalgaları da oluşturabilmek için enerji harcamamız gerekir. Elektromanyetik dalgalardan bir tanesi ışıktır. Işık e, yansıma ve kırılmaya uğrar hatırlayacağınız gibi. Bu nedenle elektromanyetik dalgaların hepsi için yansıma ve kırılmaya uğrarlar diyebiliriz. Ve birbiri içinden de geçebilirler birbirlerinden etkilenmeden. Yüklü parçacık olmadıkları için elektrik ve manyetik alanda herhangi bir sapmaya uğramazlar. Elektrik alana girdiği zaman şöyle bir elektrik alanımız olsun. Artı yüklü diyelim buradaki levha. Düzgün bir elektrik alan oluşturalım. Eksi yüklü levhamız var. Artı yükten eksi yüke doğru düzgün bir elektrik alan olacak. Burada elektromanyetik dalga eğer bu elektrik alan içerisinden geçerse herhangi bir etkiye uğramadan, direkt sapmaya uğramadan geçebilir.
Enerji taşırlar, elektromanyetik dalgalar, ışıktan da biliyoruz bunu. Mesela kışın e, koyu renk giyeriz. Neden? Çünkü ışık ışınları e, koyu renkte daha çok soğurulur. Enerjisini tamamen o giysilerimizin üzerine bırakır. Yazın da genellikle açık renk giymeyi tercih ederiz. Çünkü açık renkli giysiler ışığı yansıtırlar. Dolayısıyla ışık enerjisini tam olarak giysimize bırakamadan yansımaya uğrar. Bu nedenle enerji taşırlar ve enerji soğuran cisimler de ısınır. Fotonlardan meydana gelirler. Işığı, ışığın eşlik eden parçası fotonlarda hatırlayacak olursanız. Ortalama hızları bulundukları ortamdan etkilenir. Burada dikkat etmeniz gereken kavram ortalama hız kavramı. Çünkü ışık hızı hiçbir zaman değişmez. Ancak ışık boşlukta üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye hızla yayılır. Ancak e, suya ve ya da işte camın içine girdiğinde ışığın ortalama hızı değişir. Hızı, hızı demek tam doğru değil. Burada ortalama hız kavramını kullanmak gerekir. Elektrik ve manyetik alan bileşenleri aynı fazladır. Daha önceki sayfada da bunu ifade etmiştik. Şimdi bir örnek çözelim bu konuyla ilgili. Sürülme akımı aşağıdakilerden hangisiyle orantılıdır? Sürülme akımını hatırlayacak olursanız I D orantılıdır. Elektrik alanının birim zamandaki değişimi demiştik. Yani birim zamanda elektrik alanda değişim meydana gelirse bununla orantılıdır. Manyetik alandaki değişimin zaman ortalamasıdır. Elektrik alandaki değişimin zaman ortalamasıdır demiş B şıkkında. B seçeneğimiz doğrudur. Diğer iletim akımındaki değişimin zaman ortalamasıdır ve polarizasyon akımındaki değişimin zaman ortalamasıdır seçenekleri yanlıştır. Bir örneğimiz daha var bu konuyla ilgili, ona da bakalım. Elektromanyetik dalgalar aşağıdakilerden hangisinde meydana gelir? Elektromanyetik dalgaların meydana gelebilmesi için ivmeli, ivmeli parçacıklardan, yüklerden bahsetmiştik. İletken bir telden sürekli akım geçmesi, burada ivmeli parçacıktan söz edemeyiz. Dolayısıyla burada oluşmaz. İletken bir telden sabit hızdaki elektrikli yükün hareketi. Sabit hızlı olduğu için ivmeli hareket yok. Burada da elde edemeyiz. İletken bir telden ivmelenmiş elektrikli yükün hareketi, bu bizim için doğru seçenektir. İletken bir telde sakin yani durgun elektrikli yüklerin varlığı, bundan da elektromanyetik dalgayı elde edemiyorduk. Sadece elektrik alan elde edebiliriz. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.